Günaydın.
Nereye gidiyoruz bugün?
Bugünkü ilk baş Dursun Bey, sonra da Susurluk gidiyoruz ve geri dönüyoruz.
O zaman zaman kaybetmeden yola çıkalım. Selin Hanım, nereye geldik şimdi, ne yaptık?
Merhaba. Dediğimiz gibi Susurluk'a geldik. Tam Outlet'in karşısındaki tarlamızdayız. beş bin sekiz yüz yirmi dört metrekarelik Susurluk A V M'nin karşısındaki tarladayız. Buraya evde yapabiliriz, şöyle yapabiliriz. beş bin metrekarenin üstünde olduğundan dolayı ev yapma olasılığımız daha yüksektir. Detaylı bilgiler için bizle konuşabilirsiniz.
Çekimlerimizi tamamladık. O zaman artık geri dönüş yolu başlasın. Nereye geldik? Yol kenarında ayçiçek tarlası gördük. Ayçiçek tarlası görünce de tabii ki bir <laughs> hemen fotoğraf video çekimi başladı. Ben de fırsat bulmuşken drone ile çekeyim dedim. Bayağı güzel görüntüler aldık. Selin Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ayçiçeği tarlası görünce dayanamadık, girdik.
O zaman ben birkaç fotoğrafınızı çekeyim size.
Olur.
Çekimlerimizi de yaptık. O zaman artık gidelim.